Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Alışveriş videosuyla videoyu açmış bulunmaktayım. Çok güzel şeyler aldım. Aldıkça kenara biriktirdim çünkü sizinle paylaşmayı çok seviyorum. Sizin de bu videoları sevdiğinizi biliyorum. Ee, her şeyi göstereceğim size. İlk önce bir çayımı içeyim. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Hava şu an çok güzel, o yüzden modum güzel. Hemen video açmam gerekiyor dedim. Arkadan böyle güzel bir ışık geliyor farkındaysanız. İnşallah siz de bunu görebiliyorsunuzdur. Ben bu enerjiyle açmak istedim bu videoyu. Şimdi güzel bir güneş ışığı varken neden video çekmeyeyim size, değil mi? Evet, karışık bir video olacak arkadaşlar bu. Çünkü bu videoda her şey var. Takı, makyaj, mutfak eşyası, her şey bulunmakta bu videoda arkadaşlar. Alışveriş videolarını çok seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum. O yüzden bir şey aldığım zaman hemen böyle paketini tam açarken aklıma geliyor. Aa diyorum, ben bu paketi neden açtım? Hemen videoya saklamam lazım diye kendimi sorguluyorum. Ürünü bir kenara atıyorum ve biriktiriyorum sizler için. Her şey sizler için arkadaşlar. Bu videoyu o yüzden izlerken kanalıma abone olmayı ve videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın lütfen. O yüzden bunu dipnot olarak geçmek istedim. Haydi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ilk önce A yüz bir'den aldıklarımı göstermek istiyorum. Ben bunu A yüz bir'den aldım arkadaşlar. Tart kalıbı diye geçiyor. Kek kalıbım vardı ama tart kalıbım yoktu ve ben tart kalıbında böyle elmalı turta, düğün pastası, bu gibi şeyler, böyle kekleri hazırlamayı seviyorum. Bununla zaten her şeyi hazırlayabilirsiniz. Patates püresi yapıp bir de bunun içi böyle gömmeli oluyor ya arkadaşlar. Bunu yapıp böyle ters çevirdiğinizde patates püresiyle böyle içine de böyle bir garnitür yapıp bir e, salata da yapabilirsiniz. Yani bunu her şekilde değerlendirebilirsiniz. Kısır yapıyorlar bunu arkadaşlar. Böyle bastırıyorlar, ters çevirip böyle limon diziyorlar. Yani e, bunu her şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben de mutlaka bulundurmak istedim ben bu ürünü. Çünkü çok kullanışlı. Annemin evinde de kullanıyordum. Kendi evime almamıştım. A yüz bir'den gördüğüm zaman hemen aldım. Fiyatı otuz dokuz doksan ya da yirmi dokuz doksandı. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi dokuz doksan ya da otuz dokuz doksandı. Mutlaka alın. Çünkü gerçekten hiç yapışmıyor arkadaşlar. Yapmıyor. Hafif bir yağlıyorsunuz, yeterli oluyor. Hiç unlamanıza da gerek yok. Ben kek yaptım. E, portakallı kek yaptım. Portakallı kek sıra yaptım arkadaşlar. Bu YouTube kanalımda bir önceki videomda var. Onu da izlersiniz. Çayımızı yudumlayalım ve devam edelim. Hava çok güzel. Benim biliyor musunuz arkadaşlar, deniz manzaram var. Böyle boydan boya ev turunda göstereceğim size. Çok çekeceğim videolar vardı işte zaman. Biraz zamanım var. Çok güzel bir deniz manzaram var. Adalar, adalar gözüküyor. Dört adada birden gözüküyor. Onları size göstereceğim. Evet, A yüz bir'den aldığım diğer ürün bu ama o kadar memnunum ki arkadaşlar. Çünkü ben daha önce bundan bir paket almıştım zaten. Şu an kullanıyorum.
altı adet, kutunun içinde altı adet var ama inanılmaz güzel ve keskin bir bıçak arkadaşlar. Salata meyve bıçağı diye geçiyor ama yani ben bunu her şeyde kullanıyorum. Yani elim kolum oldu yani arkadaşlar. Her e, çekmeceyi açtığımda, bıçak aldığımda hep elim buna gidiyor. O yüzden yedekledim. Bunu da açacağım, yıkayacağım, bunu da kullanacağım. Çünkü altı tane yetmiyor. Zaten üç dört tanesini kullanıyorum. Bulaşık makinesine atıyorum. Ondan sonra iki tane kalıyor. Azalıyor. Diğer bıçaklar da var tabii ki ama bunlar çok keskin olduğu için elim hep bunlara gidiyor. O yüzden yedekledim. Bunun fiyatı da o kadar uygun ki arkadaşlar. on dokuz doksan fiyatı A yüz bir'de şu an. Her rengi var. Ben beyazını aldım. Bakın. Beyazı, mutfağım beyaz olduğu için beyazını aldım ama inanılmaz keskin. Çok dikkat edin kullanırken. Evde mutlaka bulunması gereken bir ürün. Fiyat performans ürünü, hem uygun hem de acayip keskin bir ürün. Meyvelerde, misafiriniz geldiğinizde meyvelerde kullanabilirsiniz. Salata yaptığınızda, yemek yaptığınızda, yani ben bunu et bile doğruyorum, o kadar söylüyorum size. Abartı, sıfır abartı. Et bile doğruyorum, çok keskin. Rock markası arkadaşlar, ben ilk çeyizimi aldığımda bu ürünü Rock markası aldım. Acaba nasıl çıkar, iyi mi bilmiyorum. Ee, biraz araştırdım, iyi olduğunu söylediler ama bu kadar iyi olduğunu düşünmemiştim. Bu kadar, çünkü o zaman ben dokuz doksan almıştım. Şimdi on dokuz doksan fiyatı, her şey pahalı olduğu için, her şey pahalı olduğu için buna da zam gelmesi normal tabii ama böyle fiyat performansına bu paralar verilir arkadaşlar. Alın çeyizinize bol bol, hangi rengini istiyorsanız her rengi var. A yüz bir'den alın. E, arada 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 sırada geliyor. Bir geliyor bir gelmiyor. Bir ay geliyor, ikinci ay gelmiyor. Üçüncü ay tekrardan yine geliyor. Beyaz rengini bulamadığım için bulduğum an, hemen gördüğüm an kaptım, aldım. Siz de mutlaka alın. Şu an A yüz bir'lerde bulabilirsiniz, var. Ondan sonra arkadaşlar diğer A yüz bir ürünüme geçiyorum. A yüz bir ürünüme geçiyorum arkadaşlar. Bu ürün bakın cam, mermer desenli. Hem cam hem mermer desenli böyle bir narenciye mi diyorlar? Evet. Limon sıkıcı aldım. Arkadaşlar çok beğendim. Çünkü neden? Ben salata soslarına bayılıyorum. Yani salatayı özellikle sosu için salatayı hazırlıyorum. Buna limonunuzu sıkın bu şekilde. Sıktınız değil mi? Açın. Yağını, zeytinyağını koyun. Nar ekşisini, sarımsağını, ondan sonra işte sirkesini, bütün malzemeleri koyduktan sonra limonunu da sıktıktan sonra arkadaşlar bunu böyle hafif karıştırın ve salatanıza şöyle tutup salatanıza böyle dökün. E, misafirler için de çok güzel. Salatanızı yaptıktan sonra misafirinizi salata sosunu dökmemek için salatanın yanına bunu koyun arkadaşlar. Sosunuzu hazırlayın, bunu koyun. Masaya oturduktan sonra salatanızı o an dökün ve hem masanızda görünüş olarak çok güzel hem de sosunuz böyle bunun içinde çok güzel harmanlanır. Çok güzel kullanışlı. Fazla mı sosu kaldı? Fazla sosu kaldı değil mi? Fazla yaptınız. Hemen bu kapağı alın.
Ondan sonra bunu açın. İçinde salata sosunuz kaldı değil mi? Bunu kapatın ve dolabınızda saklayın diğer salata sosu için. Yani çok güzel, çok kullanışlı. Ben bu mantıkla aldım. Bence çok iyi yaptım. Sadece e, salata sosu için değil bunu arkadaşlar. Yani her şeyde de kullanabilirsiniz. Bence gayet kullanışlı. Böyle ben toz şeker de koyabilirim mesela bunun içine. Ya da herhangi bir baharat da koyabilirim. Ya da siz nasıl kullanmak isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Bunların fiyatı çok uygun arkadaşlar. Bu hem cam hem mermer görünümlü hem de e, limon sıkacağı olarak yedi doksan arkadaşlar. Bunun fiyatı yedi doksan yani her rengi de vardı, siyah vardı, e, farklı renkleri de vardı, mor falan vardı. Ben beyaz yine, ay kapağını kapatmadım. Bu, e, ben yine mutfağıma uysun diye beyaz aldım. Sizin de mutfağınız hangi renkse ona göre alabilirsiniz. Tanesi yedi doksan. Bu fiyata kaçmaz arkadaşlar. Hemen A yüz birden koşun alın. Bana da dua edin. Evet, Trendyol alışverişime geçiyorum arkadaşlar. Bunu aldım. O kadar hani böyle bu ne ki dersiniz ama o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar bu masaj aleti. Yani böyle e, eşinize, annenize, ondan sonra kardeşlerinize masaj yaptırmak için çok güzel bir masaj aleti bu arkadaşlar. Masajı çok seviyorsanız arkadaşlar masaj için çok güzel bir alet. O kadar uygun ki fiyatı on yedi T L arkadaşlar. Mutlaka bunu alın. Çünkü masajı sevenler, saçıyla oynanmasını isteyen kişiler için bu tam sizlik arkadaşlar. Bunu mutlaka alın. on yedi T L Trendyol'dan aldım. Diğer ürüne geçiyorum arkadaşlar. Makyaj eşyası satan bir mağaza, ismini bilmiyorum. Şöyle bir renk aldım. Pembe rengini çok seviyorum. Yazında çok kullandığım bir renk. Kullanmamıştım. Şimdi sizinle kullanacağım. Açayım da. Bunu bile sakladım. İnanır mısınız? Yani bunu bile kullanmadım. Sizin için sakladım arkadaşlar. Siz de görün dedim. Açabilecek miyim acaba?
Güzel de paketlemiş, güzel de bantlamışlar yani. Nasıl açacağım ben bunu?
Açtım. Benden kaçar mı ya? Benden kaçar mı? Kaçmaz. Evet. Şöyle bir rengi var. Çok tatlı. Kullanayım şimdi. Hazır ruj sürmemişken. Zaten aslında bunun için sürmedim, siz de görün diye. Pembe rengini çok seviyorum. Aynam yok ama. Markası Gabrini. Gabrini markası da güzel bu arada. Kötü değil. Nasıl? Bence güzel. Düşünsenize yazın bronz olacaksınız. Beyaz bir tişört giyeceksiniz. Bronzken pembe, sarı saçlı özellikle çok güzel duruyor. Nasıl? Yüzüme renk geldi. Evet. Çok uygundu.
on iki T L'ye aldım bunu. Telefon kabım için şöyle bir soket aldım. Soket kullanmaya çok alıştım. Telefonu arkadan tutarken resim, video, her şeyi çok rahatlıkla kullanabiliyorum. O yüzden bunu aldım. Bu da beş T L'ydi. Böyle bir takı aldım arkadaşlar. Siyah tişörtlerde, beyaz tişörtlerde şöyle, e, kolyeleri çok seviyorum arkadaşlar. E, sadece bunu takıp beyaz tişörtün üzerine çok güzel duruyor. Siyah tişört de çok güzel duruyor. Yazın çok kullanıyorum. Kolye, kolye aşığım arkadaşlar. Ben, e, takı, küpe takmasam, e, takıyorum ama takmasam bile kolyem mutlaka olur. Mutlaka. Yani videolarımı giderseniz eski videolarımı görürsünüz. Kolye aşığım. Böyle bir şey aldım. Fiyatı uygundu. yirmi T L'ydi galiba. Şöyle Trendyol'dan gözlük aldım. Hem de küpeli. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Fiyatı o kadar uygun ki arkadaşlar. Çok uygun fiyatlı. Küpeli. Nasıl? Şöyle yanlarda detayı var. Yanlardaki detayı ve şu küpesi çok hoşuma gitti. Bakın. Fiyatını söylüyorum. Arkadaşlar indirim elli T L'de ama ben indirimli aldım. yirmi yedi T L'ye aldım. Çok güzel. Yazın bunları böyle kot ceketim giyeceğim. Havalı havalı şekilde çantamı takacağım, gözlüğümü takacağım ve gezmelere akacağım. Bu küpe olayı moda arkadaşlar. Evet, yirmi yedi T L'ye alınacak en şık en şık gözlük arkadaşlar. Her yüze de uyuyor biliyor musunuz? Yani ben resimlerde, yorumlarda baktım, her yüze uyuyor. Çok havalı bir gözlük. Kaçırmayın bence, alın mutlaka. İndirimi de tabii takip edin. Fiyatı bir altmış oluyor, bir yüz oluyor, bir elli oluyor. Ben çok güzel bir indirimde yirmi yedi T L'ye aldım. Çok da beğeniyordum. Kot ceketlerimle böyle yazın hem gözlüğümü takacağım. Havalı havalı böyle. Ah mis. Bunu da e, nereden aldım? Watsons'tan aldım arkadaşlar. Şöyle Nascita'nın e, jileti. İki tane var böyle, bir, iki adet böyle Nascita'nın. Bunu biraz pahalıya aldım. otuz T L'ydi sanırım. Şöyle iki tane jilet. Her şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani e, kaşlarınız mı uzadı? Hemen alıyorsunuz. E, bıyıklarınız mı uzadı? Hemen e, acil çıkmak zorundasınız. Kuaföre gidemediniz. Kendiniz de alamadınız. Ağda da yapamadınız. Acil durumlarda elimin altında olsun istedim. Tam böyle kaş için. E, biraz uzadığı zaman hemen kaşlarımı bununla alıyorum arkadaşlar. Böyle iki tane e, başlıkları değişiyor sanırım. Böyle kapakları var. Şöyle kapakları var. Başlığı da şu şekilde bildiğiniz jilet. Böyle de kapatıyorsunuz. Bu da yedek olarak ikili olarak aldım Nascita'nın e, ürünü. Şöyle paketini de göstereyim.
Watsons'larda, gratislerde her yerde bulabilirsiniz. Ve bir de şunu da göstermek istiyorum. Kuzey'in yanına gittim. Annemlere gittim. Kuzey benim yeğenim, aşkım, her şeyim, dünyam o benim. Bana hediye böyle kutunun içine koymuş. Sana bunu hediye etmek istiyorum dedi ve e, bu kıkırdak küpeleri var ya arkadaşlar, şöyle takılıyor hani. Ondan hediye etti. Çok seviyorum ben kıkırdak küpesini. O da biliyor. Biliyor tabii teyzesini. Teyzesinin aşkı o. Bakın şöyle taşlı. Çok güzel. Böyle, e, güzel yazın kullanacağım kıkırdak küpesi. Yani yazın dediğim, ben kışın bir yere çıkmadığım için sürekli yazın diyorum arkadaşlar. Şöyle bakın takayım ve görün. Evet şöyle mesela. Çok güzel. Ona da teşekkür ederim. Kuzeyim, her şeyim benim. Bir de kutunun içine koymuş, böyle dizlerini çökmüş. Sana hediye aldım diye böyle açıyor. Ay çok tatlı ya. O benim aşkım. Evet, son aldığım ürüne geçiyorum arkadaşlar. Bir de böyle baharatlıklar için etiket aldım. Cam kavanozuma, e, bakliyatlarıma böyle etiketler aldım. Ben kekik ve naneyi sürekli karıştırıyorum arkadaşlar. O yüzden özellikle onlar için aldım. Un, şeker, nişasta, baharat, bakliyat, her şey için kullanabilirsiniz. Ben böyle tuz, toz şeker her şey için e, aldım. Bunları kullanacağım. E, cam kavanozlarıma yapıştıracağım. Onları da ileriki zamanda göstereceğim zaten. Bunun da fiyatı çok uygundu. bir milyoncudan aldım galiba. Bir dükkandan aldım ama hatırlamıyorum. Ama fiyatı çok uygundu. Trendyol'da arkadaşlar o pahalı biraz. Yani otuz T L, yirmi küsuratta falan. Ben on T L, on bir T L aldım pardon. Linkini bulduklarımı arkadaşlar aşağıya açıklamalar kısmında sabitleyeceğim. Oraya gidip oradan bulabilirsiniz ürünleri. Ürünlerimi beğendiyseniz, alışverişlerimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Nasıl bir video gelir bilmiyorum. Günlük vlog da gelebilir, alışveriş videosu da gelebilir. Herhangi bir sürpriz bir video da gelebilir. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve desteğinize ihtiyacım var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.